Bu işe başlamamızdaki amaç tamamıyla babamızın tedavisi içindi. Herhangi bir ticari gelir düşünmedik ilk başlarda. Babam doksan altı yılından bu zamana kadar müthiş bir bağırsak rahatsızlığı vardı. Yani bunları iki yıl, her yıl, iki üç defa hastane derken Kırıkkale Yüksek İhtisas Hastanesi'ne götürdüm. Orada tetkik ve tedavileri uygulandı. Bunun yanı sıra da bıldırcın eti tavsiyesinde bulunuldu. Yani bağırsak duvarlarının yenileme, hücreleri yenileme gibi özelliği olduğundan bahsedildi. Araştırdım, çok araştırdım. üç yıl önce bıldırcın etini marketlerde bulamadım. Yani günlük taze yedirebilme adına dedim bu işi ben kendim yapabilir miyim? Becerebilir miyim? Elimde hiçbir kuş, yumurta, hiçbir şey yok. Araştırmalarım neticesinde küçük bir hobi makinesi aldım. altmış beş bıldırcınla başladık. Bizim bir yaşam tarzımız oldu bu. Aynı zamanda şifa da bulduk bu kuşlardan. Şu anda üç yıl oldu. Bizim Hacı Baba'nın hiçbir rahatsızlığı yok. Çok şükür. Bunun yanı sıra Batuhan Baba o cinsten olsun, bundan yapalım derken artık baktık masraflar da ağır gelmeye başladı. Ne yapabiliriz? Bunu yasal bir şekilde vergimizi açtırarak, markamızı tescil yaptırarak Kale Bıldırcın adı altında Türkiye genelindeki hobici arkadaşlarımıza bunların yumurtalarından göndermeye başladık. Aşırı bir talep var. Hem bıldırcın etine hem yumurtasına. Tabii bununla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Büyük bir çiftlik kurup daha geniş, daha detaylı kanunlar çerçevesinde de bu işi yapmak istiyoruz. Türkiye'de yurdun dört bir yanı desem yeridir. Yani Türkiye genelinde aşırı bir talep var. Taleplere de yetişmekte güçlük çekiyorum. Özellikle bıldırcın etinde çok talep. Ee, tabii e, bu kuşları biz araştırdık. Hem bereketli kuşlar Hem e, inancımız olan, inan değerlerimiz olan Kur'an-ı Kerim'de geçen bir kuş. Tabii bu hayvanın sadece etiyle yetinmemek lazım ki bıldırcın yumurtası bir tanesi üç tavuk yumurtasına bedel bir üründür. Yani bunun yine e, sindirim sistemlerine, nefes darlıklarına, KOAH hastası olan özellikle nefes darlığı çeken insanların tüketmesinde çok fayda var.
Benim cins merakımdan yola çıkarak yani birçok çeşit elde ettik. Sonrasında bu kuşlar için özel yemler hazırladık. Doğal yemler diye tabir ettiğimiz. Doğada bu kuşlar nasıl besleyebiliyoruz? Doğadaki kuşların nasıl aynısı ve benzeri olabilir bu kuşlar diye. Doğal yemler yaptık. Daha sonrasında günümüzün önemli bir vakti burada geçiyor. Tabii ben de öğrenciyim. Hem burada çalışıyorum, babama yardım ediyorum, hem de açıktan üniversite okuyorum. O şekilde günümüzün önemli bir kısmı burada geçiyor.
Yem saati çünkü.